Selamun aleyküm arkadaşlar. <coughs> Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyorum. Öğleden sonra yaymasını ben yayıyorum. Kızlarımız gıtır gıtır yiyorlar yine her zamanki gibi. Döşendiler meşelere. <coughs> Domnisim gıtırda diyor yine. Şimdi arkadaşın biri <clears throat> daha önceden inek besledim işte. Şimdi geçi besleyeceğim. Yalnız kapalı sistem besleyeceğim. Artıları eksileri işte pazardan alacağım. Ek yem vereceğim. Ondan sonra samanlı işte ek yemini, süt yemini, besi yemini bunları vereceğim deyin. Yorum yazmış da daha önceki videolarda da söylediydim. Ben bildiğimi söyleyeyim. Tabii bu işin uzmanları var. Yani yıllarca adam 50-60 yıl geçi beslemiş adam. Ömrü geçiyle geçmiş. Onlar daha iyi bilirler de. Meraklı olan kişiler var mesela, araştırmacı kişiler. Onlar daha iyi bilir de. Ben bildiğimi söyleyeyim. Şimdi kapalı besi her türlü hastalıklara davetiye çıkarıyor. Ondan sonra çok inne ilaç kullanıyor. Ondan sonra yani hayvan sürekli stres altında oluyor. En büyüğü başta ciğer hastalığı. Kapalı beside hayvan daha kilolu oluyor. Verdiğin yeme göre daha çok süt verimi oluyor. Ama sağlık yönünden işte biraz zabın duruma düşüyor hayvan. <clears throat> Ama adamın yayacak yeri yok. Mecburi kapalı besi yapmak zorunda. Ona da bir şey diyemem tabii. Gezen hayvanda mesela kestiğin zaman eti lezzetli oluyor, sütü lezzetli oluyor. Yani sabit yemiyor bu hayvan. Sabit yiyecek yemiyor. Dur oğlum, donumu ısırıyor ya.
Sabit yemiyor. Her çeşidi yiyor. Burada ne diyeyim size? 8-10 çeşit çalı çeşidi var. 5-6 çeşit ağaç çeşidi var. Otu zaten söylemeye gerek yok. Envai çeşit yerde otlar. Her çeşit ot var. O gün canı ne isterse onu yiyor. İstediğini yiyor yani. Yaylım tabii her zaman için daha iyi. Fakat sahnem besleyeceğim demiş mesela arkadaş. Şimdi yani sahneni karalamak gibi olmasın ama yaratılış itibariyle sütü biraz yavan hayvanın. Çok veriyor. Ben 8 litreye der duydum vereni. <coughs> Ama mesela işte Kenan abi var Isparta'da. Ben ondan dinledim mesela. O söylüyor bana, diyor ki Hasan diyor, dondurmacıya diyor götürdüğün zaman diyor sahnenin sütünün litresine 20 lira diyorsa diyor Halep'in sütünün litresine diyor 40 lira diyor, 45 lira diyor, o yüksekten alıyor diyor. Ama işte Halep'in de en baba vereni yani aman aman abo ulan nade çok maşallah dediğin 4 litre. 4 litre 5 litre. Yoksa onun şeysi ortalaması 2, 2,5, 3, 3,5 o civarlarda bu hayvanların süt verimi. O da baharın işte otun yaşın iyi olduğu demlerde. Ama şu var. Mesela şunu diyeyim ben size. Ben normal geçi peyniri de yedim. Koku vardı. Benim hanım da kokuyor diyordu mesela. Ama işte bu şeye giriştik Halep'e. Biz peynir yapmaya başladık. Zerre milim koku yok. Şimdi geliyor mesela, atıyorum ne örnek vereyim. Aziz Allah. Azenimiz bitsin ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Okunan azenler mübarek olsun. Şimdi peynirin kokmasını diyorduk mesela. Halep'inkinde mesela kesinlikle kokma olmuyor. Zerre milim kokma yok. Başka peyniri yiyemez oldum o derece. Diyeyim anlayın yani.
Bence hani geri dönüşü çok iyi şeyin, Halep'in peynirinin, sütünün. Mesela buraya ne diyeyim, geçen gün gaskiciler geldi su saatini yazmaya. İşte ne yapıyorsun abi, et mi, süt mü, peynir mi, merak mı, ne? Yok dedim, peynir yapıp satıyor dedim. Ondan sonra abi dedi geçi peyniri yenir mi ya falan dedi. Kendi de veterinerlikten alıyormuş inek peyniri. Ondan sonra gelin. Gelin kızlar. Ay keke. Tostos arkada kalma Tostos. Gel oğlum. Ondan sonra benim Yakup da getirdi biliyor musun? Bir dilim. Bir dilim diyorum ya, bir tabak. <coughs> Bir dilim aldı bu. Ya nasıl güzelmiş dedi. Bir daha aldı, iyi iyi dedim. Ondan sonra bir daha aldı, bir daha aldı. Sen bana dedi bundan 5 kilo yap hele. <laughs> Yo maalesef dedim. Siparişler hep dolu. Hayvanlar da sütü azalttı zaten. Ondan sonra gelin. Gelin kızlar, arkada kalmayın. Arkada kalanı kurt kapar. Dedim ki inşallah siparişim var, onları vereyim. Eğer artarsa yapayım dedim. Daha kendimize bile peynir yapmadık daha. Yapamadık ki. Yani çok zayiat verdik biz. Şimdi her söylediğimde yine tenzih diyorum arkadaşları. İyi bilenler bilir. Onun için bir sürü yoruma yazdım ki işte aman kurbanınız olayım. Bildiklerinizi yazın. Ben mesela gelin şu aradan girek, gelin. Gelin kızlar. Bak görüyor musun? Yorumu yapan arkadaşın adını unuttum ya. Ben de isim unutma hastalığı var da. Ben nereden geçersem, nereden girersem oraya gelirler. Ama bir sahnen geçisini böyle yayaman veya başka geçiyi böyle yayaman peşinden. Sen geçinin peşinden koşturun. Geri dönüşü çok iyi bu Halep geçilerinin, peynirinin, sütünün. Herkes seviyor yani. Mesela eniştem Kamil ağam var mesela. Ne tulum peynirinden başka bir peynir yiyemezdi. Şimdi buna kafayı taktı. Yiyor yani, biraz titiz, seviyor yani. Ondan sonra Biraz az oluyor süt ama geri dönüşü iyi. Mesela Halep beslediğin zaman ya işte sütü para etmiyor da şöyle olmuyor da ya para etmiyor olur mu? Halep besle bak bakayım peynirini yap nasıl oluyor. Sonra Halep'in peyniri çok hassas. Onu diyeceğim işte. Hani bilen kişiler yine yorumlara yazarsa ben çok bocaladım. Dur oğlum ne oluyorsun ya? Ne oluyorsun oğlum? Ya git şuradan. Kartanesi git hadi. Git oğlum şuradan. Vallahi kulağı. Vallahi kulağı ısırdım. Bak vallahi cimciklerim böyle kulağa bak. Vallahi cimciklerim bak ha. Vallahi şöyle cimciklerim bak, bak basarım bak şöyle ha. Senin kulağın içi. Aman kartanesi. Üstüm başım batırıyor. Şurada iki yarenli gidecek ya. Şeyin sütü çok hassas. Çok bocaladım. Çok süt arıya verdik. Tutturamadık ondan sonra. Mesela en son öğrendiklerim bizim burada bir Adem Usta var Tomarza'da. O da Halep besler. Ondan sonra işte diyor ki mesela sütün içine diyor yoğurt şey kaşıkta diyor en ufak bir bulaşık olsun keser diyor süt diyor. Ondan sonra mesela şunu Yakup tecrübe etti. Mesela bir kova sütü döktü tencereye ısıttı. Ondan sonra o tencereyi aldı şeye koydu. Mayaladığı helkiye koydu işte kaba. Ondan sonra onu ocağa koydu yine tencereyi. Dolaptan çıkarttığı işte sabahki sütü tencerenin içine döktü, süt kesti. Sıcak tencereye dökünce. Mesela bunu bilmiyorduk, bunu yeni öğrendik. Mesela illaki şırdan mayasıyla olması gerekiyor. Şeyle de tutuyor. İşte biz Trakya kullandık, süper kullandık, ne bileyim yayla kullandık, bunları kullandık. Ben bunlarla da tutuyor. Yalnız çok fire veriyor bunlarda. Ama şırdan mayasında daha hiç fire vermedik. Ondan sonra <clears throat> dediğim gibi şeyin sütü çok hassas. Halep'in sütü çok hassas arkadaşlar. <coughs> Bizim Murat'ı aradım. Karşı Fatma yengem var ondan Diyalog kurdum. Takipçilerimden işi rast gelsin Şerife bacım var. Abi sen şu telefonunu yaz hele bir tane dedi. Yazdım uzun uzadıya onunla konuştuk işte nasıl yapıyorsun nasıl diyorsun işte yanımda benim bebelerinden işte şöyle diyor şöyle diyor şöyle diyor hep anlattık işte abi bir de şunu deneyin şunu deneyin. Onda da mesela deniyor oluyor olmuyor. En son şırdan mayasında karar kıldık işte. Bu şırdan mayasıyla yapınca bu orijinal bağırsaktan yapılıyor bu şırdan mayası. Öteki ismini saydıklarım bitkiselmiş. Ondan sonra çok şükür ipi zayiat verdik de çok düzelttik. Yalnız şeyin kızım Muradiye git hadi kız. Koca olan ağır vasıta geçiyor yanımdan. Dikkat arkadaşlar, çarparsa yıkar. Ay yavrusu. <laughs> Cimşon'un forsu gitti. <laughs> Koca olan gelince Cimşon'un forsu gitti. <laughs> Yalnız kar tanesi dövüşüyor. Koca olanla başa baş çarpışıyor kar tanesi. Canı sıkıldı mıydı? İyi çarpışıyor yani iki gözümün çiçeği. <laughs> Neyse de. Üf, üf, üf. Lan oğlum ne arıyorsun? Adam mı yedin, timsah mı yedin? Ne halt işledin ben anlayamadım seni ya. Git ya. Uf. Nefes alınmıyor yanında koca oğlan. Koca oğlan sen de ayrı bir kokuyorsun. Yani kusura bakma da. Yani alınmaz, gücünü gitmesin de. Sen de ayrı bir kokuyorsun ya. Ay keke! Arkada kalan yok değil mi? Bazen ota dalıyor. Ay bacağıma nasıl battı ki diken. Bak illaki koca oğlanın yanından geçmek zorundayım. Başka bir yerden geçemem. Üf, üf, savuruyor. Savuruyor Allah'ıma. Üf, üf. Bu demde bu tekeyi kesersen Allah rast getire işte bu kokuyu çekmek zorundasın. Bu kokuyla eti yiyemen. Değil mi? Bu kokuyla etin yenmez değil mi senin? He? Bak yenmez diyor, gördün mü arkadaşlar? Yok dedi. Etim yenmez diyor. Ama kızgınlıkları geçtikten sonra, bu koku gittikten sonra efsane bir etleri var.
Efsane bir etleri var. Yani oy. Bacağım, bacağım, bacağım. Dediğim gibi yaylım yer olmayınca mecbursan mecburen bakacaksın. Yapacak bir şey yok. Yalnız biraz çeşitli beslemek gerekir o zaman da. Mesela mısır sılacı ciğerleri bitiriyor. Mısır sılacının fazlası iyi olmuyor. Ondan sonra bunların en sevdiği işte yonca, ulaf. Ondan sonra en sevdikleri bunlar işte arpa, mısır, buğday. Böylesi çeşitli işte o karışık yem, ara ara kuspe. Böyle çeşitli bakılırsa yani sanki doğadan karşılamış yiyeceklerini gibi biraz daha iyi olur. Benim tahminim. Bizim Murat mesela şey bakıyor, kapalı bakıyor. Allah var. Yani koca oğlanı getirdim. Koca oğlan bin kelli maşallah. Fıçı, fıçı olmuş, yürüyemiyordu. İlk getirdim 2-3 gün öyle dağlara mağlara çıkamadık. Düzlüklerde acık gezdirdik getirdik. Sürüye adapte olması için mecburen. Çünkü birden dağlara sürersem eğer hamladır öldürürüm o hayvanı. O zaman da hiçbir işe yaramaz. Onun için ben şu gölgenliğe geçeyim. Siz de nereye gidiyorsanız gidin. Nerede yaylıyorsanız yaylın. Güneş kafama geçti. 2-3 gün işte gezdirdim ara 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 şeyleri. Düz arazileri. Şimdi yavaş yavaş. Ay keke! Arkada kalan olmasın. Şimdi yavaş yavaş tepeleri gezdirmeye başladım koca oğlanım. Değil mi koca oğlan? Ara ara yatar dinlenir daha. Ama bir haftadan tam randımanına bindiririm. Diyorum ama mesela her şeyi her anda aklına gelmiyor işte. Mesela koca oğlanın ayak tırnaklarına bakak mı arkadaşlar bir tane? Ya sürü hareketlenmeyecek. Dur bakayım. Dur. Dur. Dur koca oğlan dur.
Bak şu dırnağı görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi de neyi var? <laughs> Anam ayağım ayağım. Kar tanesi. Vallahi var ya şu götüne, şu götüne, şu götüne, şu götüne yanaşırım vallahi. Kapalı sistemde baktığın zaman sürekli tırnak bakımı yapmak zorundasın. En basit bir örnek mesela ama böyle gezdiği zaman o tırnaklarının bakımını kendi yapıyor. Bakın arkadaşlar şu da Cimşo'nun. Kızım git kı. Kızım git. Şu da Cimşo'nun tırnakları arkadaşlar. Dur Cimşo. Dur pezevenk. Bak şu da Cimşo'nun. Eşek sıpası seni. Bir tırnaklarını çektirmedin. Lan tırnağını çekeceğim bir tane görüntüsünü. Dur. Ağzında çöpüne. Bakın. <laughs> Telefonu ısıracak ya. Durmuyor ki ya Rabbi. <laughs> Ya Rabbi. Gördünüz mü arkadaşlar? Tırnağını gördünüz mü? Az daha zorlatırsam şimdi dövüşürük. Tostos. Tostos. Şu da bizim maskotumuz. Yakup'un. <laughs> Çok tatlı hayvan ya. En basiti işte o dediğim. Mesela gezdiği zaman tırnaklarını kendi yapıyor bu hayvanlar. Ama gezmediği zaman işte koca oğlanımınki gibi. Bak telefonu ısırıyor. Adiye bak adiye. Bı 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 bı. Azıcık kızınca sokranır. Bı bı bı. Getirirken eğer bir videoyu çekeydim. Bazılarınız da kızardı ama. Bir görseniz neler diyor gelmem diye, neler diyor. Allah'ım, Allah'ım yillerde yuvarlandı. Yere kaldırdı attı. Ön ayağının üstüne çöküyor. Ben de ipine çekiyorum mecburen şöyle gezsin diye. Tövbe Allah gelmiyor. Acık çok zorlattım. Kendine kaldırdı, yere attı. Yuvarlanıyor yerlerde. Gelmem diye. Yerinden kaldıramam. Bildiğin ayı. Yerinden kalkmaz. Gel oğlum git oğlum. Yanıma yarım kova arpa götürdüydüm. Hani arpayı çok severler ya. İlk etapta arpaya bir tane har hur har hur har daldı. Ondan sonra bir de arpaya da bakmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam. Sürüyü sayak da. Ara ara sayarım ki arkada kalan olmasın diye. Diyeceğim, mesela kapalı sistemde baktığın zaman mesela bizim Murat'ın en yılgın olduğu iş, en yıldığı, en usandığı, en gıcıklandığı şey ahır temizliği. Mesela bu bir eksi. Ben mesela dışarı ağılda yatıyor. Ahırın içine girmezler. Kışın biraz yemlerini şunlar bunu orada ahırda verdim deyin, aman ahırın içi bir dolsun. Bebelerinden gücün temizledik. Ahır temizliği zor. Ondan sonra bunun gibi eksileri var işte ya. Aklıma geldikçe diyorum da. Her zaman için yaymak önemli. Her zaman için bu hayvanları gezdirmek önemli. Saati geldiği zaman ben mesela bunlar bir konu da çekeyim de bak. Saati geldiği zaman koru halinde bağırmaya başlarlar. Öyle bağırırlar hadi çıkart bizi gari diye. Arkadaşlar, bilmediğim bir şeyleri söyler öğretirseniz memnun olurum. Yorumlarda belirtin. Şunu yanlış biliyorsun, şunu doğru biliyorsun, şunu eksik biliyorsun. Belirtin yani bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Kurban olduğum ne muradınız varsa verir inşallah.